Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 57 izleyeceğiz.
57 part 2'si geldi.
50.
Evet.
Evet.
Tabii siz bilmiyorsunuz ama ben izledim bunları.
Evet, en son kamera titan bunun üstüne atlamıştı.
En son bizim suikastçı. Bunun adı bu arada Alfa Kameraman gibi bir şeymiş ve devam ediyor.
Aha, G-Man üstüne atlamıştı.
G-Man vs.
Aha. Oo.
Of yaktı.
Oha.
Üf yaktı. La bağırma.
Uy.
<laughs> Oha lan, kamera
<laughs>
Oha.
tutan 2v1 atıyor.
Evet.
İyi değil.
Tüş.
<laughs> Sonic gibi yuvarladı.
Oha. <laughs> Oha.
Aynen.
Aa!
O ne lan?
Hayır, ölme ölme. Oo.
Adam bir şey hissetmiyor.
Lan.
<laughs> Öldürme bir şeyler.
<laughs> Bence de.
Adama hiçbir şey olmuyor lan. Aha parazit. Parazit.
Hayır hayır.
Adam çünkü Resul
Oha.
Ha, o kadar kolay parazitlenmiyor ki bu.
adam çünkü
Aynen.
adam demir öyle.
Oha.
Speaker Titan hemencik para.
Aha TV
<gasps> Aha.
Aha.
Woman. TV Woman. Aha parazit.
Aha.
Aha.
Tutma. Aha parazitini kurtarıyorlar.
Hayır.
Hadi.
Hadi.
Nasıl bağırıyor? Oha G-Man'in nasıl
Oh, oha.
Lan.
yaralanmış? Ha sıkın.
Oo, hayır. Sıkın lan. Oğlum ağzına ne oldu?
Aha bağırdı kaçtı lan.
Allah. Korktu.
Aha.
Aha Speaker Titan'ı kurtardılar.
Lan.
Kurtardı lan.
Aha. Aha Alfa kameramanı götürdü.
Aha.
Aha.
Ana bunu götürmedi ama.
Aha. Niye?
Oha parazitin boyuna bakın arkadaşlar.
Tüş.
Oha.
Oha.
Bakın şu sağ taraftaki kameramanın boyuna bakın, bir de buna bakın.
Tüş.
Oha.
Eskiden kameramanların ensesine girebilecek kadar küçüktü bunlara ne?
Oo.
<laughs> Lan.
GG. Aha Speaker Titan kurtuldu.
İyi misin la?
Aha.
Ben niye iyiyim diyorum.
Aha bir de geliştirilmiş halini kurtardılar.
Hı.
Ben ne yaptım diye bakıyor etrafına.
Ay, <laughs> ne diyorum? Onun Allah.
Oğlum kaç bölümdür bizde değilsin. Aha gitti.
Hadi yürü git, bay bay. Ekmek.
Like.
<laughs>
Aa bizimkiler de gitti.
Oha lan.
Of.
Nasıl bir bölümdü lan? Ama G-Man ölmedi yine ya.
Aynen ya.
Neyse öldürürler artık. <gasps> Bir dakika.
Oha.
Sinema Man, Speaker Titan, Kamera Titan ve TV Woman.
Sinema Man. Bunların üçü birleşirse G-Man'i haşur.
Arkadaşlar çok fenaydı. Hadi görüşürüz.
Hadi.